Başkanım merhabalar, iyi akşamlar.
Merhaba, iyi akşamlar.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hoş geldiniz ilçemize.
Hoş bulduk başkanım. Ee, çok güzel bir gecede, iftar yemeğinde hep birlikte oldunuz. Şu andaki duygunuzu bir alabilir miyiz?
Öncelikle insanlarla iç içe olmak çok güzel. Böyle mübarek bir ayda bütün Çınarcığımızın insanlarıyla, misafirlerimizle, tatilcilerimizle hem kaynaştık. Bir taraftan sorunları dinledik, öbür taraftan halk günü gibi oldu. Diğer taraftan bu mübarek günde kaynaşma kültürünü, insanların e, bereketini arttırmaya hep el birliğiyle çalıştık. Zaten geleneksel hale getirdik. Her sene bunu yapıyoruz. Böyle sokaklar, caddeler doluyor. E, eksiğinden gediğinden bir Ramazan iftarımızı da böyle atlattık. Teşekkür ederiz.
Sanki burada, burada sanki Çınarcık'ın bütün halkı varmış gibi bir hava yarattınız.
Aslında biz yani kendi yakınlarımıza çok haber vermedik. Genelde her sene böyle kalabalık oluyor. Çünkü Çınarcık'ın yazın Ramazan'da biraz seyrelse de nüfusu iki yüz elli bin civarı.
Büyük rakam.
Yani büyük rakam. Onun için böyle on tane daha mekan olsa almayacak gibi. Ama biz arka sokaklarda olan vatandaşlarımızı daha çok davet etmeye çalıştık. Onun haricinde zaten Ramazan'da kuru gıda yardımımız belediyemiz tarafından devam ediyor. İnşallah bunu geleneksel hale getirdik. Eksiksiz yapmaya çalışıyoruz.
İnşallah uzun seneler Sayın Başkanım.
İnşallah, inşallah.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Rica ederiz, sağ olun.
Efendim merhaba Sayın Vekilim, nasılsınız?
Merhaba, teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız?
Sağ olun, biz de çok iyiyiz Sayın Vekilim.
Allah iyilik versin.
Efendim şu anda e, bugün Çınarcık'a geldiniz.
Evet.
Çok güzel bir e, atmosferde. Şu anda Çınarcık'ın en güzel zamanı.
Evet.
Siz bir Çınarcıklı olaraktan ve Yalova olaraktan Çınarcık'ın şu havasını bize bir tarif edebilir misiniz?
Sizin de ifade ettiğiniz gibi bu gece e, partimizin Adalet ve Kalkınma Partisi Çınarcık İlçe Teşkilatı'nın ve belediyemizin ortaklaşa düzenlediği bir iftar programına katıldık. Biz her akşam bir yerdeyiz. Her akşam bir ilçemizde, bir beldemizde, bir köyümüzde sahura kadar çalışıyoruz. Bu gece de burada bu iftar programında beraber olduk. Çok güzel katılımı olan, <clears throat> gerçekten Çınarcık'ı kucaklayacak her kesimden vatandaşlarımızın katıldığı bir iftardı. Ben arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Sizler de zaten gördünüz. Büyük bir katılım vardı. Şimdi Çınarcık, Marmara'nın bu bölgenin bana göre nadide ilçelerinden, yörelerinden birisi.
Gerçekten doğasıyla ve doğal güzelliğiyle önümüze baktığımız zaman Marmara'ya kadar giden e, denizi görüyoruz. Arkamızı döndüğümüz zaman da doğanın güzelliğini yaşıyoruz.
Evet.
Her yaştan, her kesimden, her inanç kesiminden, her e, yöreden insan vardır Çınarcık'ta. Bu yönüyle Çınarcık'ı biz çok önemsiyoruz ve Çınarcık'a da daha çok destek vermek, Çınarcık'a daha çok yatırım yapmak istiyoruz. Konuşmamda da ifade ettiğim gibi bu anlamda da ilçelerimiz içerisinde devlet hastanesi olan ilçemiz Çınarcık.
Evet, tek.
Bu, bu yoğunluğu dikkate alarak bunu bakanlığımızdan rica ettik ve sağ olsun Sayın Başbakanımızın desteğiyle, himmetiyle bunu aldık. E, doğalgaz geldi Çınarcık'ımıza.
Evet.
Sadece yazlık bir ilçe değil artık bizim Çınarcık'ımız.
Yaz kış oturabilecek mi?
Kışın da oturulabileceği, İstanbul'a çok yakın.
Evet.
Yani yarım saat kırk beş dakika mesafesi, bir saat mesafesi olan bir ilçemiz. Vatandaşlarımı kışın da Çınarcık'a oturmaya davet ediyoruz, çağırıyoruz. Niye? E çünkü o nüfus sayımına göre ödenek alıyor bizim belediyelerimiz ve ona göre yatırımını daha rahat yapıyor, daha güçlü oluyor.
Evet.
Ama yazın yirmi bin nüfusunuz olur da kışın iki yüz bine, üç yüz bine, e, pardon, kışın e, yirmi bin nüfusunuz olur da yazın iki yüz bine, üç yüz bine çıkarsa o zaman tabii ki bir bocalama geçiriyorsunuz.
Tam tersi.
Ama ben inanıyorum Çınarcık bundan sonraki yıllar çok daha ilgi görecektir. E, vatandaşlarımızı ben Çınarcık'a sürekli kalmaya da davet ediyorum.
Sayın Vekilim, şimdi çok güzel bir konuya değindiniz. Yani kışın on bin yirmi bin nüfus oldu. Efendim teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun efendim.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Başka bir şey, üniversiteye geldik. Şu anda inşaat halinde. Şu andaki üniversitenin durumunu bir bize anlatır mısınız?
Ee, üniversitemiz e, Eylül sonu itibariyle, Ekim ayı itibariyle eğitime, öğretime atı açılacak. O yüzden e, tabii siz bir iki ay önceki halini bilmediğiniz için buralar şantiye halindeydi. E, müteahhit firma tarafından çok seri, hızlı bir şekilde tamamlanıyor. E, Ekim itibariyle e, eğitime açılmış olacak.
Efendim teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.